Bu arada çevresinde laboratuvar ortamında işte tanıda olan birkaç kişi bununla ilgili mikroskop incelemesi yaptırdığını söylüyor. Ve gelen açıklama şu yönde: bunlar parazit değil. Bunlar bir çeşit böyle polietilen sentetik bir madde ve sıvılara karşı duyarlılığı var. Ve işte suyla temas ettiğinde genleşiyor ve hareket ediyor. Veya işte farklı bir sıvıyla temas ettiğinde farklı bir özellik gösteriyor. Aynı zamanda süper iletken özelliği var. Bakırdan bile daha iletken olduğunu söylüyorlar. Haliyle çabuk elektrikleniyor ve elektriklendiğinde hareket ettiğini söylüyorlar. Ve tuvalet kağıdıydı, peçeteydi, işte elbiseydi birçok yerde olduğunu söylüyorlar. Tabi bunun bir parazit değil, böyle sentetik bir madde olması benim açımdan bir şeyi değiştirmiyor. Eğer bu gerçekten sentetik madde ise bile benim açımdan sağlığa zararlı bir şey. Sonuçta ağzına takıyorsun. Ve bu maskeleri sonuçta soluyoruz. Dedikleri gibi eğer bu bir parazit değil, böyle sentetik bir madde ise sonuçta akciğerimize kaçtığında enfeksiyona yol açabilir. Sonuçta kimyasal bir madde, aynı zamanda sıvılara karşı bir duyarlılığı var. Örneğin suda genleşiyor ya da süper iletken özelliği var, hareket ediyor. Yani çevremiz zaten beş G, dört buçuk G, hani telefon, internet, sürekli bir radyasyona uğruyoruz. Yani böyle bir madde akciğerde biriktiğinde kuru öksürüktü, zatürreydi, yüksek ateşti, böyle enfeksiyon hastalıklarına yol açabilir. Çünkü en basitinden zararsız görülen bir saç teli, kıl bile deride ters döndüğünde deri içinde işte iltihap yapıyor, enfeksiyona yol açıyor. E böyle bir madde de haydi haydi akciğerde biriktiğinde insanı hasta edebilir. Hani ben o açıdan bu maskeleri kullanmayı düşünmüyorum. Kendim direkt pamuk bezinden yapılma e, maskeleri kullanacağım. Ki bir hafta önceye kadar ben bu kullandığımız maskelerin pamuktan yapıldığını düşünüyordum. Böyle tüy tüy oluyordu. Hatta bazen maskeliyken konuştuğunuzda o tüyler ağzınıza kaçıyordu. Ben de pamuk olduğunu düşündüğümden çok da önemsemiyordum. Ama bildiğiniz aslında maskeler petrol çamurundan yapılıyormuş. Yani bu gördüğünüz petrol çamurunu önce şu alttaki hale getiriyorlar. Daha sonra bunu polimer haline getiriyorlar. Ve bu polimerleri daha sonra aşırı kimyasallarla yumuşatıp böyle beyazlaştırıyorlar. Ve bunları makineden iplik gibi çekip bildiğiniz